Acaba zürriyetsiz miyiz? Kardeşlerim, dedelerimiz uğruna canlarını vermek pahasına bu vatan için, dini değerleri için, fikri altyapıları için ölmeyi göze aldılar ve öldüler. Ne de olsa biz ölsek bile bizden sonraki gelen neslimiz dini değerlerimize sahip çıkacak. Fikri altyapımıza sahip çıkacak. Bizim davamızı kuşanıp daha da ileri taşıyacak. Yarınlar onların olsun diye bugün ölmemiz gerekiyorsa ölürüz dediler ve öldüler. Acaba o gün onlara biri deseydi, sizin nesliniz, zürriyetiniz bugün uğruna öldüğünüz değerlerinizi ayakları altına alıp çiğneyecek. Uğruna canınızı vermeyi cana minnet saymadığınız davanızı yerin altına koyup ona irticai gerici zihniyet diyecek. Neslinizin davranışlarıyla düşmanınızın davranışları arasında hiçbir fark kalmayacak. Harp ederler miydi sizce? Savaşırlar mıydı? Acaba dövünürler miydi? Ah, zürriyetsiz kalmışız demek ki. Ah, zürriyetimiz yokmuş demek ki. Bunu derler miydi acaba? Asıl zürriyetsiz arkasında soyu kesik olan kimse değildir. Soyu olduğu halde davasına ve değerlerine sahip çıkmayan bir zürriyete sahip olan insandır. Bu tür zürriyetsizler maddede gerçekte zürriyetsiz olanlardan bin derece daha aşağıdadırlar. Bu vecihiyle günümüze baktığımız zaman Gülşenler adında sanatçılar çıkıyor. Dini değerlerimize taarruz ediyorlar. Ebu Bekir Sifil gibi hocalarımıza, fukahalarımıza, muhaddislerimize taarruz edip vasıfsızlaştırmaya çalışıyorlar. Diyanet gibi İslam'a hizmet eden kurumumuzun açığını dört gözle arıyorlar. Acaba bir fire verir mi ki onu afişe edelim diye. Bizim değerlerimizi korumamız gerekirken değerlerimize bu düşmanlığımız nereden geliyor? Ama tarih gösterdi ki dini değerlere taarruzdan dini değerleri muhafaza etme safhasına geçtik. Kim diyebilirdi? Bir gün biri İslam'a hakaret edecek ve yargılanacak ve hapse atılacak. Bugün Gülşen'in yargılanması bize gösteriyor ki inkılap İslam'adır. İstikbal İslam'ındır. Gelecek inşallah İslam'dır.